Arkadaşlar bu video tamamen Jonathan'a sürprizdir arkadaşlar. Jonathan arkadaşlar bir server açtı. Açıklama kısmında zaten burada da IP görüyorsunuz. play.jonathan.city. Arkadaşlar Jonathan'ın serverına gidip benden geldiğinizi yazmayı unutmayın. Benden geldiğinizi belki yazarsınız arkadaşlar. Size bir haftalık belki bir günlük VIP verir arkadaşlar. Server'a hem Skywars hem de Bed Wars gibi oyunlar gelecek, haberiniz olsun. Server'a gitmeyi ve benden gittiğinizi yazmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte FISÇI Jonathan ile birlikte arkadaşlar cezalı Skywars oynuyoruz.
Evet bebeğim.
Jonathan'cım hoş geldin.
Hoş bulduk canım, bizi özlemişler. Bizim bitirim ikili olmamızı özlemişler. Ben de o yüzden geldim.
Yani özlediler. Arkadaşlar bugün Jonathan'la beraber cezalı Skywars yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar amacımız hangimiz en son ölürse cezayı o verir arkadaşlar. Yani Jonathan'cım eğer ölürsen sana öyle bir ceza vereceğim ki var ya.
Ölürsen kabrime gelme istemem.
Jonathan ben psikopatlık yaptım ve bir yere atladım.
İstemem. İyi bok yedin. Ben ne yapacağım şimdi?
Ve kestim.
Aferin.
Ve kestim. Allah adamı şişe öldürüyor beni. Adamı şişe öldürüyor beni. Ah, Jonathan var ya. Az kalsın ölüyordum. Arkadaşlar eğer Jonathan'la beraber cezalı Skywars serilerinin devamını istiyorsanız videoya like atıp yorumlarda ise belirtmeyi unutmayın. Jonathan'a bak hala adada ya. Korkak mısın ya? Aşağı in.
Oğlum dur ya dur. Allahu Ekber. Sen neredesin? Hangi adada? Oğlum o adada beni mumyalarlar.
Ben bir dakika.
Enes.
Bir dakika, ne yapacağız biz? Kaldık burada. Dur, oyun sesi bayağı fazla.
Ortaya gel ortaya.
Oyun sesi bayağı fazla. Kısmam lazım. Ha, kıstım, okey.
Ortaya gel, ben hazırım.
Ortaya yok ya.
İşte şuraya.
Önce sen gideceksin.
Geliyorum lan. Aha gittim. Al. Gel çabuk gel.
Tamam.
Korkarım burada tek başıma.
Tamam geliyorum geliyorum. Ama senin setin yok. Al al. Al sana set.
Ver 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 ver.
Al set sana. Bak ölme, bak ölme.
Belanı ver.
Jonathan geliyor, Jonathan geliyor.
Ver, Allah belanı vermesin. Ödüme bokuma karıştırdın.
Şaka yaptım.
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar şu Ender Pearl'ı şuraya koyalım da hemen ilk ölmeyelim biz. Jonathan. Oha Jonathan clean up clean up clean up clean up. Jonathan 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 Jonathan.
Kılap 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 kılap. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Lan lavuğa bak, burayı kapattı.
İşte geliyor. Fısçı harekat. Ananı avradını.
Oha ne yaptın? <laughs> Sen mi yaptın onu?
Kırdım. Ben yaptım da yanlış.
<laughs> Yanlışlıkla mı yaptın?
<laughs> Yaksam kırılır mı?
Oğlum buradan niye geçemiyoruz biz?
Ya oğlum ne güzel patlattı burayı ya. Biz mi clean up yiyeceğiz? Ne yapacağız ya? Kaçırdık ne güzel kaçtı.
Ha orta birileri var. Şu dayıyı bir öldürelim.
Oo, dayıyı bir öldürelim. Allahu Ekber kaç.
Canları bayağı az, al al, canları bayağı az. Bunları bence biz aldık.
Oha oğlum bunlar ne yapıyor? Deli manyak lan.
Şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Helal.
O gitti, o gitti, o gitti, o gitti.
Bekle.
İşte geliyor.
Tamam, save kal, save kal. Gel, gel şunu öldürelim veya ne yapacağız ya?
Kuşlar arkamızdan gelen var mı?
Tamam, okey.
Dur lan dur. Dur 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 dur.
Sakin ol adamım. Bir dakika dur. Aa, protection.
Gel arkamdan gelmesin yeter. Gel gel elmas bir şeyler atıyorum sana gel.
Oy adamsın sen. Ya dur.
Kılıç al elmas kılıç.
Ya dur, adam değilsin sen. Şöyle. Okey.
Dur şu dandikleri atayım.
Adam burada, şurayı kırmamız lazım ya.
Zırh var, zırh var.
Sana var mı hiç balta malta?
Demir kazma, balta, balta yok.
Geldi.
Bir tek balta. Kim geldi lan? Gel lan.
Aa tamam tamam. Clean up. Senin canın az, senin canın az, senin canın az.
Dal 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 dal. Evet evet. Canım az, evet benim canım az.
Ben niye seni koruyorum ya?
Elma da var.
Ölsene sen, ben sana ceza vereyim işte.
Oğlum dur ya. Bu ne? Patlayıcı rejenerasyon iksiri. Çaktım bunu yere.
Canım ben ne yaptım?
Tamam çaktım bunu yere. Öldün mü? Öldün mü? Çabuk söyle.
Öldüm.
Allah da belanı verecek oğlum senin.
Cezamı bak çok az ver. Tamam, çok fazla şey vermedi ceza. Arkamda arkamda arkamda.
Neler? Allah! Allahu Ekber!
Arkamda geldi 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 geldi. <laughs> Öldün. Tamam her neyse.
Sen ölünce ben dayanamadım. Anladın mı? Ben de attım.
Tabi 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 canım, tabi canım, tabi tabi. Cezam ver şimdi bak. Çok fazla şey verme. Abartı verme bu arada.
Ceza, tamam. Ama kötü vermeyeceğiz. Bak birbirimize kötü davranmak yok.
Tamam tamam tamam, söz söz söz.
Söz. Tamam. Cezan şu ki çok kötü, en kötü sesinle Susadım Çeşmeyi şarkısını biliyor musun?
Tabii biliyorum. Tamam onu mu söyleyeyim?
Söyle evet. Detone ola ola söyle. <laughs>
Susadım çeşmeye varmaz ola. Tamam yeter abi, abam.
Yeter yeter.
Sen görürsün sana var ya.
Rezil ettim. Seni rezil ettim. Ama ben gerçek sesimi kullanmayacağım, ona göre yap. Ne yapıyorsun?
Sen görürsün sana var ya, öyle diyeceksin ki Enes yapma ne olur diyeceksin. Sen kaşındın. Dur bir. Şuradan bir setlerimizi alalım.
Bir şey diyeceğim. Burada 1250 FPS almayan da ne bileyim.
Ben 250 FPS alıyorum. Yazık.
<laughs> Gel sana şey vereceğim.
Dur be.
Keskinlikli demir kılıç al.
Ya bırak ya. Aa!
Salak. Evet, yeni cezası ne olsun arkadaşlar? Yeni cezası ne olsun?
Oğlum bu ne? Bu çok hızlı oldu.
Ender Pearl'ü de işe yaramadı.
Tamam tamam.
<laughs>
Ceza ama bak. Ben bunu saymayalım. Çok hızlı öldüm ama bence Jonathan.
Valla iyi, hadi hadi tamam. Şöyle bir şey. Benim bir ölmeme de hakkımı
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
O zaman cezan geliyor çocuk adam.
Jonathan lan bu Jonathan bak.
Tamam ben hakkımı şu şekilde kullanıyorum. Bir dahaki ceza hakkını siliyorum senin. Bitti.
Nasıl? Hayır öyle bir şey yok. Ben sana ceza verebileceğim.
Vallahi
O zaman ver cezayı. O zaman ver cezayı.
tamam veriyorum. O zaman veriyorum. Ne yapıyorsun biliyor musun? Elmas hiçbir şey giymeden karşı adaya gidiyorsun. Düşürerek adam öldürmeye çalışıyorsun. Ölürsen de karışma.
Bak ben bunu bana bunu Kaan da yapmıştı. Ben fakat bundan birinci olmuştum.
Ben bilmem. Ben bilmem. Bir çizim bilir adlı yarışmaya hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar.
Eğer adamı öldürürsen peki set alabileceğim mi?
Adam öldürürsen set vereceğim, tamam hadi.
Tamam hadi okey o zaman. Oğlum bak. Oğlum bak atma bana oradan bir şey bir şey.
Bak belayım diyorum, anlamıyor musun?
Bak kızım bak tehlikeyim diyorsun.
Aha bu mallar gelmişler.
Yürü lan.
Ama ya öldüm ben gene.
Ne demek öldün ya?
Canı sağ olun yatın.
Gitti. Aha piçe bak nasıl gitti lan bu?
Ben çok çabuk öldüm ya.
Vay arkadaşım. TNT ile kendimi TNT ile patlatsam ne olur? 6 canı var bunun. Tamam o Allah'ına kavuştu zaten ona.
Tamam hadi.
Ya niye?
Cezamı söyle. Cezamı söyle. Ama ben bak. Ben niye çok çabuk ölüyorum bak.
Ceza, tamam ceza vermedim. Bu sefer ceza vermedim.
Ben senin yüzünden.
Ceza vermedim hadi.
<laughs> Salak. <laughs> Arkadaşlar ceza vermedi. Burada hakkı yok ha, böyle geri çevirme hakkı falan yok, bitti. Ceza vermeyeceksin.
Tamam.
Arkadaşlar var ya bak, bu bölüm şimdi bu oyunda öyle bir save kalacağım ki Jonathan'ı önden süreceğim bak, görürsün sen.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şerefsizliği ancak sen yapardın zaten.
Ya var öyle. Doğru vallahi onu ben yaparım aslında, doğru diyorsun.
Sen şerefsizsin.
Bak.
Sen hayır, vatan haini.
Sen Abdülhamit'i savundun.
<laughs> Çıkar göster puş.
<laughs>
Büyük anne yapar.
Bana set ver, set benim kılıcım yok.
Al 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 kılıç verdim al. Al arkadaş.
Sen adamsın ya. Sana adam demiş miydim ben?
Adamım tabii. Aa, vur bakayım.
Allah adamın cana bak.
Kaçtı mı?
Allah Jonathan kaçtı Jonathan. Dur be ben şu gevşeyi bir öldüreyim.
İşte geliyor Jonathan harika.
Öldü öldü. One kill one kill one kill one kill.
Ortada ne var?
Geldi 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 geldi.
Allah! Allahu Ekber.
Psikopat kendini bombaladı. Hop.
Nasıl recan altın elma var.
Katniss.
Onu yiyeyim.
Allah Katniss atamadım Jonathan.
Oh altın elma yedim. Şu başlık burada.
Bir dakika.
Pantolonuma götüme don alayım.
Ya abi senin ölmen lazım. Ben sana ceza vermek istiyorum.
Ya yürü git deli adam. Çocuk adam.
Dur bir. Gel gel gel.
Gel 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 patlatan patlat.
Oha oha orta.
Şurayı bir patlat. Allahu Ekber. Allah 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 Allah.
Aa Jonathan gel sen de. Allah Jonathan ölmen lazım. Öldün mü?
Ah, ah, öldüm.
Aa öldü. Vallahi öldü arkadaşlar.
Ama sen şerefsizsin ki.
Hayır.
Arkadaşım tamam.
Hayır ben vallahi da aldım. Öyle bir şey yok.
Hazırım hazırım.
Eşek gibi anlayacaksın.
Ay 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 ay.
O ne ya alarm gibi? Öyle olmaz ki. İçten içten. Bak. Bak. Böyle içten.
<laughs> Gerizekalı bana ver kendi kendine.
<laughs> Hayır ben belki burayı keseceğim. Nereden biliyorsun?
Kardeşim. Hayır nasıl diyorsan öyle. Bende alakası yok.
Hadi bir de yap.
Benim oto ekran kaydım aa, iyi, aa, iyi, niye ben daha çok şey yaptım. <laughs>
<laughs> Jonathan sizin aile tarafında <laughs>
Lan sıçarım ağzına.
şaka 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 yaptım.
Eşeğe şey.
Arkadaşlar Jonathan'a eğer inek yapmamı istiyorsanız bu videoya en az bir 10 like. 10 like geldiği için sen net bu arada inek oldun. Her neyse bu elde alacağım bu arada sen inek yapacağım. Bunu biliyorsun değil mi?
Ben şimdi seni neler yap. Ben şok sıpası neler yapıyorsun ya?
Ay gelemedi. Setleri ben aldım.
Ama ben böyle bir takım oyunu o zaman niye bizi aynı takıma koydun? VS atsaydık yeniler.
Kaldım burada. <laughs> Kaldım burada.
Ha, bende de kazma var şimdi hadi bakayım.
Sıkıntı yok. TNT patlattım.
Abi gene zekiyim ya.
Allahu Ekber.
Al dur, kazma var burada bir tane.
Salak, arkanda kazma var. Ne kazma adamsın ya. Bana bir kılıç verir misin çocuk adam?
Al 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 al. Al şunu da al. Şimdi dur bir. Şuraya bir Ender Pearl atalım. Hop.
Oğlum sen hep Ender Pearl buluyorsun. Ben bulamıyorum.
Hayır, hayır, o bende kit olarak var zaten.
Ya parasıyla oynuyor, burada konuşuyor ya.
Kit değil la, benim kuzen almış, kuzen.
Allah. Tamam, kuzenim parayla satın almadım ya.
Hayır, oyundaki puanla alındı. Jonathan buraya gelmen lazım.
Ben oraya nasıl geleceğim? Nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Sen Abdurrahman'ı savundun.
Modern Beyciğim, burada mısın?
Hayır!
Geliyorum. Seni mumyalayanı mumyaladım. Gitti.
Öldüm bu arada ben.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ne verelim? Sen beni inek yapacaktın değil mi?
Hayır oğlum, saçmalama.
Böyle içten bir inek ol bakalım. Bir möle böyle bir. 3 kere möle ama çok içten olmazsa ona çıkarırım bak.
Tamam.
Bir daha. Şimdi en güzel mölemeni yap. Mö mü? Abi 5 tane daha.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tamam, son kez, son kez.
Oha, bunlar tim.
Tamam, son kez. Tamam tamam, son kez yapıyorum, hazır mısın?
Zirvede bırak. Öyle bir yap ki.
Oğlum bu ne lan? Çok fazla oldu bu.
Tamam. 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 Bizim köyden Ayşe teyze geldi seni sağmaya, haberin olsun. Öyle bir güzel möledin ki dedi ki keşke dedi.
Ama ayıp. Şu an sen bana inek mi dedin? Sen şu an bana inek mi dedin?
<laughs> Neredesin sen?
Buradayım.
Bak bakayım bana. İnek vız vız vız. <laughs> İnek vız vız vız.
Sen ayıp ama şu an. Senin yaptığın var ya ciddi alanda.
Sesini kes. Sesini kes.
Arkadaşlar yorumlarda Jonathan inek yazmayı unutmayın.
Oyununa
Jonathan inek yazan herkese kalp atacağım bu arada. Hadi bakalım. Jonathan inek. Mö Jonathan, mö Jonathan.
keserim oğlum seni. Ne biçim konuşuyorsun? Abinim lan ben senin.
Özür dilerim, tamam, haklısın haklısın, özür dilerim.
İşte geliyor özel harekat.
Ulan ne yaptın? <laughs> Setler gitti, setler gitti.
Allah! <laughs> Elimdeydi, yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Ben de bilerek yapma sandım. Çünkü ben TNT bıraktım ya. Bak yine yaptı.
Vallahi Allah çarpsın yanlışlıkla yaptım ben. Yemin ediyorum.
Al şunları, al al. Oğlum ya şey gitti ya. Neydi? Sen hapı savundun. Yine öldüm.
Sana Abdülhamit ya.
Gene öldüm. Gene öldüm. Gene öldüm.
<laughs> Gene mi öldün?
Gene öldüm ya.
<laughs> Salak Enes, salak Enes.
Sen ne yapıyorsun? Al seni izliyorum şu an. Ne yapıyorsun şu an? Ya arkadaşlar bu korkak ki ben dalıyorum, bu base'de kalıyor sürekli.
Bak.
Bu base'de kalıyor sürekli ama ne yapabilirim?
Bak. Hoppa. Gel lan. Gel lan.
Jonathan, Jonathan, ay Jonathan, Jonathan benim, hadi bakalım.
Sen hayırdır?
Jonathan önden arkadan geliyorlar. Öldün, öldün.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ölmem. Ölmem. Jonathanlar ölmez fıslar. Fıslar.
Ne oldu?
Ölsün.
Şimdi ne oldu yani? Şimdi hava attın, ne oldu? Hadi bakayım ver cezamı.
Şimdi bana şekil yaptın.
Ama ağır ver bak.
Benim kan yükseliyor şu an.
Apa ne ağır, hafif ver, saçmalama. Jonathan bak video benim bak.
Ne yaz?
Hafa.
Chat'e yazılıyor mu burada?
Evet yazılıyor.
Heh. De ki ben videodayım. De ki ben adam değilim yaz chat'e.
Zaten
Adam değilim. Adam değilim şu anda da möylüyorum yaz.
oha.
Hadi.
Tamam bekle dur. 4 saniye geçsin.
Yeterince yeterince ve bunu yazarken möle. Tamam mı? Oyunda yapacaksın bunu.
M M
3 kere mölerken yazacaksın. Evet.
M.